Son yılların en sıra dışı yatırımlarıyla sık sık gündeme gelen iş insanı Elon Musk'ın yaşam hikayesi en az ilgilendiği konular kadar sıra dışıdır. Mars'a insan taşımak, elektrikli arabalar, solaryum kiremitli çatılar, sürtünmesiz ortamda hızlı yolculuk, trafik sıkışıklığına yer altında tüneller ile çözüm aramak Elon Musk'ın birkaç projesidir. Bu sıra dışı projelerin her birinin ayrı ayrı gerçekleşmesi olası ama işi asıl ilginç kılan tümünün ortak noktası olan ismin Elon Musk olmasıdır. Elon Musk bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Güney Afrika'nın başkenti Pretoria'da doğdu. Bir manken ve diyetisyen olan Kanadalı annesi May ve Güney Afrika doğumlu elektromekanik mühendisi, pilot ve denizci olan Errol'ın ilk çocuklarıydı. Yıllar sonra anne babası boşandı. Boşanma Elon Musk'ın çocukluğunda yaşadığı tek travmatik sorun değildi. İçe dönük bir çocuk olan Elon Musk okulda da zor günler geçiriyordu. Sık sık zorbalığa uğrayan Musk için dayak yemek sıra dışı bir durum değildi. Hatta bazen durum o kadar ileriye gidiyordu ki Musk için tek seçenek saklanmak oluyordu. Bir seferinde okuldaki çocuklar Elon Musk'ı merdivenlerden atıp ardından da bayıltana kadar dövdüler ve Musk gözlerini açtığında bir hastanedeydi. Hem evde hem okulda o yaşta bir çocuk için ciddi sorunlar yaşayan Musk'ın neredeyse tek sığınağı kitaplardı. Eline geçen hemen hemen her şeyi okuyordu. Hatta okuyacak başka bir şey bulamayınca dokuz yaşında Britannica Ansiklopedisini okuyup bitirmişti. on yaşına geldiğinde belki de hayatını değiştirecek yepyeni bir şey ile tanıştı. Bu şey beş kilobayt RAM'e sahip bir bilgisayardı. Uykusuz geçen üç günün sonunda Basic programlama dili öğreten kitabı okuyup bitirmişti. O günden sonra bilgisayar Elon Musk'ın zorlu çocukluğunu katlanabilir hale getirme görevini kitaplarla birlikte sürdürdü. Belki de bu dönüm noktası ileride nasıl başarılı bir iş adamı olacağının bir göstergesiydi. on iki yaşında yazılım merakı ilk ciddi meyvesini verdi. Basit bir oyun olmasına rağmen Blaster adlı bu oyun Elon Musk'ın kendi başına ilk parasını kazanmasını sağladı. bin dokuz yüz seksen dört yılında P C and Office Teknoloji adlı bir dergi oyunun kodlarını yayınlamak için Musk'a yaklaşık beş yüz Amerikan doları ödeme yaptı. Küçük yaşlardan beri Elon Musk'ın büyük hayalleri vardı ve Güney Afrika'da bu hayallerini gerçekleştirmesinin kolay olmadığının farkındaydı. Babasının kalmasına yönelik ısrarlarına rağmen Musk on yedi yaşındayken eğitimini sürdürmek için Kanada'ya taşındı. yirmi dört yaşına geldiğinde fizik alanında doktora yapmak üzere Stanford Üniversitesi'ne kayıt oldu. Girişimci ruhu nedeniyle doktora macerası sadece iki gün sürdü ve okulu bırakarak kardeşi Kimbal ile birlikte bin dokuz yüz doksan beş yılında yirmi sekiz bin dolar sermaye ile Zip iki adlı ilk web yazılım firmasını kurdu. Bu alanda da çeşitli başarılar kazanmaya devam etti. Aradan yıllar geçtikten sonra bu genç girişimci yazılım alanındaki başarısı ve azmiyle şimdilerde dünya markası olan Tesla adlı elektrikli otomobil firmasının asıl kurucularından olacaktı. Ve hala girişimci ruhunu kaybetmeyen Musk şimdilerde Bitcoin ve altcoin gibi sanal varlıklara yatırım yaparak ilginç projelere imza atmaya devam ediyor.
Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.